Merhaba futbol severler, Taraftarın Sesi kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'in heyecan dolu maçlarından birindeyiz. Fenerbahçe Hatayspor maçı. Taraftarlarla birazdan röportaj yapıyor olacağız. Hadi başlayalım.
Yani maç güzeldi, iyi oynadık. Ama yani Ali Koç artık istifa etsin. 10 yaşındayım. Daha şampiyonluk göremedim. Ali Koç istifa etsin, bu kadar.
Maç çok güzeldi. Öncelikle onu söyleyeyim. İki, Ali Koç istifa. Ben 10 yaşındayım. Şampiyonluk hiç görmedim.
Kameraya bak.
Yani bir de böyle Ali Koç'un istifa etmesini istiyoruz. Tek onu istiyoruz.
Penaltıyı atamayan bir takımın taraftarıyız. Böyle giderse biz zaten şampiyonluğu bana göre, ben daha önceki röportajda şeyde söylemiştim. Balık pazarında. Biz Galatasaray maçını kaybederek şampiyonluğu kaybettik zaten burada. Galatasaray'a ne kadar hakemler yardım ederse etsin. Biz zaten kendimiz oynamıyoruz ki başkasını kaybetmesini mi bekleyeceğiz?
Peki lig sonuna doğru durum değişir mi sizce?
Teşekkür ederim. Hiçbir şey değişmez bana göre. Fenerbahçe ikinci olur, Galatasaray şampiyon olur.
Evet, kameraya.
Yönetimle ilgili herhangi bir şey söyleyemem çünkü biz koç öğrencisiyiz. O yüzden yönetimden memnunuz ama taraftarlar pek değil herhalde. Transfer bekliyoruz. Yönetimin verdiği sözleri devamını istiyoruz. Öyle başka söyleyebileceğim bir şey yok. Ama taraftarı taraftara kızdırırlar.
Maçtan memnun muydun peki?
3 puanı aldık elinde sonunda ama beklediğimiz bir skor değildi. Daha çok gol bekliyorduk.
Sezon sonunda peki ne bekliyorsun?
Şampiyonluk tabii her taraftar gibi. Biz de şampiyonluğu bekliyoruz ve arzuluyoruz.
Umut var yani.
Yani umut her Fenerli'nin içinde vardır ya.
Heh.
Mutlu değiliz. Neden değiliz? 11 senenin bir birikmişliği var. Yazıklar olsun 35 yaşındaki Tadiç ve Dzeko'ya kalmışsa koskoca 114 yıllık kulüp, yazıklar olsun. Diyeceklerim bu kadar.
Kazandık ama bugün hiçbir şey oynamıyoruz. Galatasaray tarihin en rahat şampiyonluğunu yaşayacak bu sene. 20 puan fark atar bize. Hiçbir şey... Abi.
Buraya, kameraya, kameraya.
Bak.
Kameraya lütfen.
Galatasaray bizden daha iyi oynuyor abi.
Kameraya konuş, kameraya seslen.
Galatasaray bizden daha iyi top oynuyor. Bunu kabullenmek lazım. Hakemler onları kolluyor. Ama adamlar lehlerine çevirmeyi biliyorlar. Biz çeviremiyoruz. Yani adamlar top oynuyor babacığım yani. Adamlar 20 puan farkla en rahat tarihlerinin en rahat şampiyonluğunu yaşayacaklar. Ali Koç sağ olsun. Çünkü çıkıp konuşmuyor. 8 puan gerideyiz. Acun Efendi as başkan gidiyor, Dominik yönetiyor. Böyle olmaz yani. Evet, doğru söylüyor. Evet. Biz 13 puan fark gerideyiz. Adamlar ellerini kollarını sallayarak geldi. 3 attılar bize. Bizim as başkanımız Dominik'le Survivor yönetiyor. Böyle bir şey yok.
Ben Mersin'de 3.
Biz bu şekilde şampiyon olamayız.
amatörlükte daha iyi oynuyoruz.
Bu şekilde evet, amatör ligde daha takımlar top oynuyor bizden. Biz şampiyon olamayız.
Küçükçekmece şampiyon olacak.
Şampiyonluk hayali kurmayın gençler. Gidin karı kız hayali kurun. Şampiyonluk hayali kurmayın.
Acun Efendi, bu Jose Mourinho'ya verdiğin paraları Küçükçekmece'ye versen şu an Küçükçekmece Uzaydaydı. Ama senin Allah belanı versin, beni bul.
20 senedir kombine sahibiyim. Çok maç gördüm. Ama bugünkü kadar hakemin Fenerbahçe'yi katlettiği bir maç görmedim. Gerçekten olamaz bu Galatasaray'ın uşağı bu hakemler. Yani bu kadar olmaz artık. Yeter yani. Böyle olduğu sürece de yönetimin artık el koyması lazım. Böyle olmaz. Gerçekten olmaz. Yani bugün galip geldik ama futbol oynamadık arkadaşlar. Bu gerçek. Gerçekten oynamadık yani.
Yıllardır Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçe maçı izliyoruz. İlk defa galibiyet aldığımız maçta en kötü maçımızı oynadık. Yani böyle olmaz. Takım 60. dakikadan sonra bitti. Hiçbiri koşamıyor. Yok mu yani bu, hiç kimse antrenman yapmıyor mu? Koşu yapmıyor mu? Hiç kimse çalışmıyor mu? Kondisyon yok mu yani? Böyle olmaz. O yüzden Ali Koç istifa, bıraksın gitsin. Artık bizi de perişan etti. Rezil olduk. İstifa, başka bir diyeceğim bir şey yok.
Burada şu an 50 bin kişi var ve statta 40-50 bin kişi var. Herkes istifa istifa diye yöneliyor ve hiç istemediğim yerde durmam diyor. Hala zorluyor, hala. 7 sene oldu. Hiçbir şekilde ne bir şey var ne bir şey. Mourinho getirdi, yine bir şey yok. İstifa, tek gerçek istifa. Şampiyonluk dese bile istifa istemiyoruz. İstenmediğin yerde durma durma. Nefret ediyoruz. Burada tüm taraftar senden nefret ediyor. İstemiyoruz seni. Defol git bu kulüpten.
Taraftarı ikiye bölmüş durumda. Bugün 2, 3, 4 ayrı tribün kavga ettiler birbirleriyle. Ali Koç istifa ve demeyenler yüzünden. Bu kadar olmaz yani, bu kadar rezillik olmaz. Fenerbahçe'yi halkın takımı olmaktan çıkardı. Yazıklar olsun. Derhal istifa etmeli, derhal.
Ben buradan padişahım Ali Koç'a büyük sevgilerimi iletiyorum.
Gelin yanıma.
Fetret devrine girmek için illa Timur'un gelmesine gerek yok. Bu taraftarı, bu kulüp çürük yumurta olmadığı kalmadı. Başka bir şey olmadığı kalmadı. Benim saçımda beyaz kalmadı, siyah kalmadı. Yeter artık. Başka bir şey istemiyoruz. Şampiyonluk istiyoruz, mutluluk istiyoruz. Teşekkür ederim.
Siz bir şey söylemek... Yönetim istifa. O kadar. Tamam, teşekkürler.
Aynen.
22 yaşındayım. 10 senedir şampiyonluk görmüyorum. Ali Koç göreve geleli 7 sene oldu. Jorge Jesus'u gönderdi, Erol Bulut'u gönderdi, Vitor Pereira. Herkes suçlu, bir Ali Koç suçlu değil. Yönetim istifa diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ali Koç istifa!
Biz istifa diye bağırdık. Maraton E bloktan bize küfür ettiler. Taraftarı da ikiye bölmüş durumda Ali Koç. Fenerbahçe elden gidiyor. Herkesin istifa diye bağırması lazım. Bu taraftarlık görevidir.
Dostum.
Başka bir şeyler söylemek ister misiniz?
Abla, İstifa falan yalan abla.
İstifa dışında.
İstifa falan yalan. Trabzon maçında Oğuzhan Çakır. Bu maçta Oğuzhan Çakır. Geçen hafta maçında Galatasaray maçında Oğuzhan Çakır veriyorlar. Adam bana gidiyor.
Kameraya konuşun, kameraya.
Penaltı. Tamam bir penaltı veriyor. Bize gelince 3 tane penaltımızı yediler. Haram zıkkım olsun, tamam mı? Gerçekten haram zıkkım olsun.
Bak gerçekten, gerçekten siz Fenerbahçe'yi savunabilirsiniz ama ben de savunuyorum kıymetlim. Ama gerçekten haram zıkkım olsun. Ben hakkımı helal etmiyorum bu hakemlere.
Bravo başkan.
Yeter artık.
Taraftarlara seslenin, kameraya seslenin.
Tamam abi.
Kameraya.
Siz Fenerbahçe'ye güvenin. Fenerbahçe de size güvenecek. Biz bu takımla şampiyon olacağız. Bak Ocak ayına girdik. Kim?
Fenerbahçe bugün bitti. Takım, taraftar bitti. Ali Koç gitmiyor. Ali Koç tarihin en gururlu adamı çıktı. 50 bin kişi, milyonlarca kişi istemiyor. Ali Koç oturuyor. Rahat rahat ye ye oturuyor. Ali Koç, pardon küfür için. Ali Koç git.
Bana pardon deme, kameraya pardon de.
Söylüyoruz abla.
Ali Koç git. İstifa. Aziz Baba gel. Aziz Baba'yı istiyorum.
Ben bugün 2000 kilometre uzaktan geldim. Almanya'dan geldim. Ve bugün bir Fenerbahçe maçı izledim. Fenerbahçe maçını izlerken gerçekten çok gerildim. Ben buraya Almanya'nın stresini atmaya geldim. Ama gerçekten, gerçekten o kadar bir strese girdim ki bu taraftara yazık diyorum. Artık takım ruhu gelsin diyorum. Futbolcularda kesinlikle bir ruh yok ya. Ruhsuzlar ya. Artık istifa diyoruz, istifa.
Kazanmışız. Kimse mutlu değil. Bak kimse mutlu değil. Ya Hatay kim ya? 5 atmamız lazım, 5.
5-0'lık
5 atmamız lazım ya. Yazık günah ya.
Yorumlarını alalım.
Bugün Dominik'te reyting peşinde olanlar değil de sağlam bir yönetim olsaydı bu maçın skoru farklı olurdu. Ama sen bugün Osayi'yi çıkartıp Mert Müldür'ü alıyorsun. Mert Müldür değil, A takımda Samandıra'dan geçemez. Fenerbahçe'nin oyuncusu değil Mert Müldür. Burada bütün taraftarlar 3 puan almasına rağmen üzgün. Herkesin zamanını çalıyorsun buradan Ali Koç. Buradan sana sesleniyorum, istifanı et artık.
Biz istifa dedik diye senin adamların bize bulaştı orada. Bize ceza yedirdiniz. Bak gör bunu. Bize ceza yazdırdınız.
Ay böyle olmaz, yayınlamazlar, küfür etmeden.
Ceza yazdırdılar bize, paso ligim gitti, bir de para cezası yazdılar. Hem paso ligim gitti, hem Fener'e olan aşkım gitti sizin yüzünüzden. Abi bitti.
Yönetim istifa, yönetim istifa.
Abi bir dakika bak.
Yönetim istifa,
Kameraya konuş, sesin geliyor.
Biz istifa dedikçe adam gaza geliyor. Gerçekten bak, bir kere alın bağrınıza basın, bakayım ne yapıyor. Cidden bakayım gururuna yedirecek mi, gidecek mi, gitmeyecek mi? Aziz Yıldırım 4 sene şampiyon yapmadınız diye adamı sürgün ettiniz. Bak Alex'i göndermiş adamı. Bak Alex'i göndermiş adamı sürgün ettiniz. Adam sizin yüzünüzden cezaevine girdi. Siz ne yaptınız? Ali Koç'u getirdiniz. Ali Koç bizim hepimizin öptü sen. Helal olsun. Başka bir şey demeyeceğim. Paso ligim de gitti. Bir buçuk yıl paso lig çıkarmama cezası yedim. 25 bin lira da ceza yazdınız. Senin adamların da orada gülerek sigara içiyordu. Çakmak atıyordu.
17 yaşındayım, şu halime bak Ali. Bitirdin bizi Ali.
Bu takım bu futbolda şampiyon olmaz. Ali Koç görüyor mu? Ali Koç görüyor mu? Bu takım bu futbolda şampiyon olmaz.
Olmaz. İrfan Can'la sorunum var Mourinho'nun.
5 yaşımdan beri babam elimden tutup stada getiriyordu. Ben seni şerefli, haysiyetli bir adam biliyorum. Şerefin varsa istifa et. Lütfen. Bırak bizi. Lütfen. Bırak.
Ya maç hakkında ya adam ligin son takımı ya. Sondan bir önceki takımı Hatayspor ya. Hatayspor'u sen evinde yani bakıyorsun Jesus'un oğlu Rossi'ydi. Mourinho'nun oğlu Mert Düldül oldu ya. Mert Düldül ya. Bu adamdan ne bekliyorlar ya? Mert Düldül diye bu gerçekten az önceki söyleyen adam da aynısını söyledi. Bunu gerçekten Samandıra'ya bile alamazsın ya. Samandıra'ya bile alamazsın. Bakıyorsun ya abi Galatasaray niye böyle oluyor biliyor musunuz? Abi dörtlü defansında iki tane adam her zaman oynayan adamlar ya. Biz bir hafta Samet Becao, bir hafta Djiku Becao, bir hafta Çağlar Becao. Ya böyle bir yani böyle bir tarz yok. Ondan dolayı gerçekten dedikleri gibi yönetim istifa.
Söyle bakalım.
Ben burada sesimi bıraktım. Burada bu takımda ne ruh var ne taraftar var. Böldü bitirdi. Başka bir şey söylemiyorum. Kendi düşünsün ama o düşünce kabiliyet bile onda yok.
Ben 7 yaşındayım. Daha şampiyonluk görmedim. Ne zaman şampiyonluk gelecek? Aziz Yıldırım'ı getirin ya.
Ali Koç'u Kameraya bak, kameraya.
Ali Koç'u götürün Ali Koç'u. Ali Koç istifa.
Öncelikle iyi akşamlar. Çok uzun konuşmak istemiyorum. Dar ağacında olsak bile son sözümüz. Yeter Ali Başkan, yeter. Bırak, tadında bırak. Taraftarın bak. Hiçbiri mutlu değil. 2-1 yenmişiz ama mutlu değiliz. Ağlıyoruz yani arkadaşın dediği gibi. Hiç iyi değil bu. Bırak başkanım. Yeter, tadında bırak.
Şimdi Fenerbahçe tarihinde hiç ligin ilk yarısı bitmemişken Galatasaray'dan 8 puan fark yemiş mi? Ya ligin 17. haftasına geldik. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında puan farkı 8. Bu Samet özellikle yani şeye gitti, Olympiakos'a gitti. Fatih Terim'in başını yaktı. Milli takıma gitti. Milli takımın teknik direktörünün başını yaktı. Yani bu adamla olmuyor. Sen gittin bu adam kaç hafta üst üste oynattın. Mert. Ya bu Mert'ten ne bekliyorsun abi? Sen bu Mert sana ne yapıyor ya? Ya bu takıma ne faydası var Mert'in ya? Ya bu takıma bir faydası var mı ya? Taraftara kalkıyorsun.
Kameraya bak.
Taraftara kalkıyorsun, troll diyorsun ya. Benim kombinem var. Bak ben yıllardır Fenerbahçe'nin taraftarıyım. Kombinem var. Maçlara geliyorum. Sen kalkıyorsun taraftara. Yok Norveçli diyorsun. Yok troll diyorsun. Ben troll değilim ya. Ben Fenerbahçe'nin gerçek taraftarıyım ya. Gerçek taraftarıyım ya. Maratonun lideri. İsmini unuttum, Volkan'dı sanırım. Adamın kalkıyorsun seni eleştiri, adamı eleştirdi diye adamın kombinesini iptal ediyorsun. Bugün ben konuşuyorum. Yarın başıma ne geleceğini bilmiyorum. Belki benim de kombinem iptal olacak. Ama ben Fenerbahçe'nin gerçek taraftarıyım yani. Bu taraftar artık yani her hafta her hafta her hafta takımını desteklemeye geliyor. Ha, doğru söylüyor adamın dediği gibi. Adam eleştirme gelmiyor yani adam yani kulübün başına yapışmış gitmiyor gitmiyor. Yani ben kalkıp başka bir şeyler söylerim. Ben daha öncesinde ceza da yedim. Çok fazla konuşamıyorum. Ama işte Yani dayanacak gücümüz kalmadı. Olmuyorsa yapmayacaksın abi. 7 sene oldu ya. 7 seneye sen kalkıyorsun Beşiktaş'a puan kaybediyorsun ya. Ben Beşiktaş'ın bak. Beşiktaş'ın da taraftarı var. Beşiktaş da büyük bu kulüp. Ama Beşiktaş'ın durumu ortada ya. Beşiktaş'ın durumu ortada ya. Sen kalkıyorsun Beşiktaş'a yeniliyorsun. Eyüp'le içeride berabere kalıyorsun. Sonra gidiyorsun deplasmanda Eyüp'le berabere kalıyorsun. Galatasaray kendi evinde yeniliyorsun. Samsun'la berabere kalıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun Göztepe'yle berabere kalıyorsun. Kaç maç oldu ya, yeter ya. Yani artık taraftar olarak gücümüz kalmadı. Dayanacak gücümüz kalmadı. Olmuyor, bırak yani. Olmuyor ya, olmuyor, yeter. Olmuyorsa
Ben Fenerbahçeliyim. Eşim Fenerbahçeli değil normalde. Onu Fenerbahçeli yapmak için maça getirdim. İnatla getiriyorum ama bu oyun devam ederse valla ben daha eşimi herhalde çok getireceğim. Bunu söyleyeceğim. Rica ediyorum lütfen. Yani hem küçük çocukları hem de diğer Fenerbahçeli olmayanları Fenerbahçeli yapmak için bu oyunla hayatta olmaz. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sizin ilişkiniz için o zaman Fenerbahçe biraz güzel ilerlesin ha.
Evet, evet.
Evet abla, ben 10 yaşındayım. 10 yaşındayım. Doğduğumdan beri şampiyon olamıyoruz. Bu oyunla nasıl şampiyon olacak bu takım?
Kameraya bak, kamera.
El Nesiri'ye pas atıyorlar. En Nesyri topu tutamıyor. Yani bu adam 2 gol atıyor ama boş kale. Artık yeter. Bıktık. Bir kere de şampiyon olalım.
Bravo, bravo.
Tadiç pas atmaktan başka bir şey yapmıyor. Dzeko saçma sapan penaltı kullanıyor. En-Nesyri gol atmaktan başka hiçbir şey yapmadı. Çöp Nesyri'ydi sanki.
Arkadaşlar şimdi bakın. En-Nesyri penaltı atamıyor. Dzeko atamıyor. Tadiç atamıyor. Tadiç direğe vuruyor. En-Nesyri dışarı vuruyor. Dzeko dışarı vuruyor. Yani artık biz mi gelelim Joker hakkı kullansınlar da biz mi vuralım sağa inip? Yani ben anlamadım yani. Cenk Tosun oynatmıyor. Dakika 80 olmuş, iki tane adam değiştirmiş. Yani ne anlamı kaldı? Ya benim söyleyeceklerim bu kadar.
Şimdi 2-1 yendik. 2-1'den hiç memnun değiliz bu arada. O kadar para alıyorlar. Burada bu kadar insan bağırdı, sesi kısıldı. Herkes sabah kalkıp yarın işe gidecek. Bu maçın hakkı bu değil yani. Bu paranın hakkı bu değil. Başkan, size sesleniyoruz. Aziz Başkan'a biraz örnek alın lütfen.